Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte resim kursundaki yaptığım resimleri göstereceğim. O zaman başlayalım. İlk, ilk gittim ve ilk yaptığım resmi gösteriyorum. İlk resmim arkadaşlar bu. Çok güzel değil mi arkadaşlar? İkincisini gösteriyorum. İkincisi de bu. Üçüncüsünü gösteriyorum. Üçüncüsü de bu. Bunu öğretmen sergiye çıkartacak arkadaşlar. Dördüncüsünü gösteriyorum o zaman. Dördüncüsü. Hoppa. Dördüncüsü de bu. Bunu öğretmen sergiye çıkartacak. Beşincisini göstereyim. Dün yaptım o beşincisini. Bu ama efsane. Vallahi billahi efsane. Bakın arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ve ben her cumartesi o resim kursuna gidiyorum Antalya'da. Görüşürüz.